Tamam, indirsene.
Bir vatandaş geldi aracıyla, Hacı Nur yüzlü bir vatandaş. Geldi bana, veresiye defterin var mı dedim. Var dedim. Borçlarını ödeyebilir miyim dedi. Hayır dedim. Dedi, vatandaşın dedi, borçlarını ödemek istiyorum ben dedi. Tamam dedim, sen bilirsin dedim. Çıkardım, topladım. Hepsini ödedi gitti bana. Defterleri aldı. Defterleri aldı gitti, parasını verdi. Böyle ilk defa bir şeyle karşılaştık.
Şimdi vatandaş geldi. Dedi ki selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedi ki ben dedi burada defter vardı, bu defteri alacağım dedi. Buyur dedim. Bülent de defterini aldı, hesabı açtı, topladı. Ödedikten sonra defteri aldı gitti. İsim söylemeyeceğim dedi. Veresiye borcu yüklüydü. Net arkadaş borcu ödedi. Hadi geçmiş olsun dedi. Ben de Allah dedim kesene bereket, kazasız belasız yaşamak hayatını nasip eylesin dedim. Gitti.
Önce kadar bir vatandaş geldi. Sağ olsun müşterilerimizin, vatandaşlarımızın borcunu kapattı yüklü miktarda olanları.
Normal şekilde bir abi geldi. Veresiye defterinin var mı diye sordu. Ben de var dedim. Ödememi ister misin dedi. Böyle şaşırdım tabii. Anlamadım dedim. Sonra gel dedi, kapatalım dedi. Sonra oturdu, işte kapattı, ne olduğunu anlayamadık tam da biz de. Çok şaşırdık zaten, işler de durgundu. Yani ihtiyacımız da vardı. Aniden böyle bir şey olunca şaşırdık tabii.
Bir abi geldi, veresiye defteri olup olmadığını sordu. Ben de var abi dedim. Dedi kardeşim eğer istersen ben bu defteri satın almak istiyorum dedi. Ben de tabii olur abi dedim. Hepsini toplayıp abiye verdim. Herkes şok olmuştur herhalde. Çünkü 15-20 tane bakkalı dolaştım ve hala dolaşmaya devam edeceğim dedi kendisi. Ve hala da devam ediyormuş yani. Aşağı şeylerde gördüm, sokaklarda gördüm kendisini. Allah için Ünye'den de böyle insan çıkıyormuş dedim yani.